İncil, İsa Peygamber'e Allah tarafından indirildi. Fakat insanlar İncil'in mesajını terk edip Allah'ın sözlerini değiştirdiler. İncil yerini artık uydurulmuş kitaplara bırakmıştı. Allah bu kez Muhammed Peygamber aracılığıyla Kur'an'ı tüm insanlara yol gösterici olarak gönderdi. Fakat insanlar Kur'an'ın mesajını da terk etti ve yerine hadis, siyer, ilmihal ve benzeri kitapları koydu. Hristiyanlar bir din adamı sınıfı oluşturmaya başladı ve onlar ruhbanlarını, rahiplerini Rab edindiler. Günahlarının bağışlanabilmesi için bu din adamlarının aracılığına ihtiyaç olduğunu öne sürdüler. Buna karşılık sözde Müslümanlar da şeyhlerini, mezhep imamlarını, üstad hazretlerini ilahlaştırdılar ve günahlarının bağışlanabilmesi için onların aracılığına ihtiyaç duydular. Hristiyanlar İsa peygamberi putlaştırarak İsa peygamberin işaret ettiği mesajı bırakıp İsa peygamberi ilahlaştırdılar. Kendilerine Müslüman diyenler de Muhammed Peygamber'e ait olduğu iddia ettikleri sakalı şerif, hırkayı şerif ve benzeri şeyleri putlaştırdılar. Ve peygamberin işaret ettiği mesajı bırakıp Muhammed Peygamber'i ilahlaştırdılar. Hristiyanlar İsa peygamberin ölmediğini ve göğe yükseldiğine inanırlar. Sözde Müslümanlar da Muhammed Peygamber'in diri olduğuna inanırlar. Hristiyanlara göre kurtuluş İsa peygamberle olacaktır. İsa onlara şefaat edip kurtaracaktır. Sözde Müslümanlara göre de Muhammed Peygamber onlara şefaatçi olacak ve onları kurtaracaktı. Hristiyanlara göre alemler İsa Peygamber için yaratılmıştı. Buna karşılık sözde Müslümanlar da tüm alemlerin Muhammed Peygamber için yaratıldığını iddia ettiler. De ki, ben sadece sizin gibi bir insanım. Bana sizin Tanrınızın bir tek Tanrı olduğu vahyediliyor. Ona yönelin, ondan bağışlanma dileyin. Vay ortak koşanlara! Fussilet Suresi altıncı ayet.